Evet hocam, Nazilli Spor Bandırma Spor karşılaşması az önce bitti. Skor 0-0. Nasıl bulduk karşılaşmayı?
Zeki, maç öncesi bu maçın çok zorlu geçeceğini söylemiştik. Nazilli Spor iyi kapanan bir takım. Az gol yiyen bir takım. İlk yarıda rüzgar üstü avantajı iyi değerlendiremedik. İkinci yarı daha istekliydik, daha arzuluyduk. Fakat orta sahadan gol pası üretemedik. Forveti besleyemeyince skora razı olmak zorunda kaldık. Maçın son bölümlerinde verilmeyen bir penaltımız var. Eli açık olarak topa girdi. %100 penaltı bizim gördüğümüz açıdan. Bir de direkten dönen bir top var şanssız uzatma dakikalarında. Her şeye rağmen maçı kazanmayı hak ettik. <laughs> Çok arzuluyduk. Fakat içeride Ali'nin, Ali Kuleli'nin o büyük onurun biraz daha üzerine koyması şart. Olmayan adamları aradık bugün. Gerçekten aradık. Bandırmaspor orta sahada ofansif anlamda daha zengin oynamalı. Defansif olarak iyiyiz ama hücuma top taşıyamıyoruz. İnşallah önümüzdeki hafta Gölbaşı'nın deplasmanını da yenerek bu sonucu telafi ederiz. Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.